Ben çocuktan düğünün içinde sürekli yaptık ya. Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Sünnet düğünde. Vardır olur mu yavrum?
Hatta
Aradım da ha, hatırlamıyorum.
Ali'ye kahverengi bir elbise almışlardı. Kadife, kirmizisi.
Şimdi dinle bir saniye. Bu biz bomboş dolaşıyoruz, okula gideceğiz.
Tamam. Ben hatırlıyorum.
Lan ne yapar, ne yapar, bir düğün olsa biz oynasak diyoruz. Lan ne yapar, Zeynep'e bir şey demiş. Zeynep ya sen çocuklara sürekli bırak, niye yapmıyorsun, ayıptır, günahtır falan. Zeynep'e biz doldurduk, Zeynep abi tamam dedi, yapar. İki tane çocuk var, Ali Mali onlar. Nasıl yapacağız? Keklo'ya gidip davulcu zurnacı getirdik. Ben çektim getirdim gönüllü olarak. Coşkun'la beraber. Tam gönüllü.
İşlerine geliyor.
Gönüllü gittik, Kekloğlu'na davulcu alacağız. Zurnacı var, davulcu yok. Öteki hasta. İsmail var, zurnacı, davulcusu yok. Vallahi dedim olmaz. Ya dedim ben çalarım dedim. Çalarım dedim. Vallahi çalarım dedim. Ben davulcu yaparım.
Ya işte ortak.
Neyse aldık şeyi. Yirmi on lira para verecek bana.
<laughs> Bir de para alıyorsun yani.
Ya adam bana teklif etti, okulu bırak dedi.
<laughs>
Benim davulcum ol dedi bana.
Çok güzel davul çalar.
<laughs> Vallahi ya. Evet.
Harika davul çalar.
Neyse.
Oradan mı öğrendin ilk yani?
Ya bilmiyorum abi. Oradan meydana oradan meydana.
Müziğe yeteneği var amcamın. Bağlama falan da çalıyor zaten.
Neyse. Dü düğünü kurduk. Ben davulu aldım. Coşkun hıyar. Ben karnım aç ya. Masayı kurmuş bir rakı çıkarttı. Aç karnına bana içirdi şey. Aç karnına içtim. Karnım da aç ama başım dönüyor. Kafayı vurdum. Şimdi akşam oldu. Oyun kuracağız. Ben davul bende. Millet de oynuyor. Davul bende. Ben hem türkü söylüyorum bir de o bir türkü, küçük bir türküm vardı. İşte hepsi var var ağanın kesken adı ben katire falan. Aslında tam zamanı.
Merhabalar.
Şimdi Coşkun bir de rakı içirdi.
Ben bir çorap alayım, ayaklarım doldu.
Aç karnına. Ben erkekler bok sürmem diye ya karnım tok dedim. İçtim. Kafa gitti. Davul da elimde. Şimdi davulu çalıyorum. Rahmetli Alşer Ağa var. Üzeyir Ağa var. İzzet Ağa var.
O tam böyle şey.
Hasan, Hasan, Hasan Ali var.
Protokol üstü.
Mehmet Ağa, hepsi var canım. Büyük başta hepsi orada. Şimdi ben davulu çalıyorum böyle.
Kendisini diyorum ya.
Şaba yapıyorum biliyor musun? Alşer Ağa'nın şarafına diyorum. Çalıyor, bir lira veriyor bana. Döndüm bir tane bir dolaştım, bir kağıt aldım ki hoşuna gidiyor zurnacının. Alıyor parasını. Kafa kıyak ya. Ben bir daha döndüm.
Cesaret geldi. Sen de bir defa
Birer daha döndüm. Gene aldım ikinciye Alşer Ağa'daki doğu dertler derin bu. Çekerim bu. Şöyle bir şey çizdi, bir sopası var böyle, şöyle bir daire çizdi, aşağı bir buçuk metre çapında. Bunu işte çıkarsan sen ağzına sıçarım. <laughs> Oraya girdim. Çıkamıyorum.
Ya burada kim yedi?
Şimdi bu sefer bana sakallı derlerdi, sakallı derlerdi.
Nereye saçaklı baba?
Şimdi Annem öyle diyorsa ben pe- pencere dayı diyorum.
Sigara verdiler. Ben de yaktım sigara.
Pencere dayı.
Uyuyor musun?
Ben herkes pencere değil diyor.
Orada uyudu.
Sigarayı yaktım şimdi. Sigara bana uzun görünüyor böyle.
Günde eksiklik var mı? Kavga dövüş.
Malbora, palmal Malbora verdiler. Değmesin diye kimsenin kafasına ben sigarayı böyle tutuyorum ya. Bir, sanki birinin kafasına o kadar uzun görünüyor. Ben o kadar <laughs> haberim yok. Şimdi türkü söylettiler bana bir de.
O değil mi?
Benim küçük bir türküm vardı.
Süleyman ha bu götür kaynamak üzere. Şundan götür hemen koy kaynasın.
Hepsi babi ağanım, geçen mefakiran deyince aşağı bu. Artık o defter atarım Çarpara gidiyor.
Oo.
Kesin kızlar atar.
Koy kaynasın ondan sonra.
Bazen o on gün davul çaldım köyde, on gün.
Onu söyledim mi halayda sırayla herkesi öptüğünü.
He?
Sırayla herkesi öptü.
E tabi herkes doğrudur ha. <laughs>
Sırayla milleti öptü. Kız geldi millet o zaman nerede öyle kimdi öper mi? İşte hava kız var zor bak.
Ama ama hayatın en iyi geçen zamanları değil mi o dönem?
<laughs>
Çok güzeldi.
Yani dönsen dön yaşarsın o dönemi değil mi?
Tabii.
Hakikaten öyleydi o zamanlar öyle.
Sana ver demin olur.
Zeynep şu koydu.
Gelişmişti.
He?
Zeynep çıkın.
Pepe, pepe, herkes var ya bu.
Dilber, dilber tabii, dilber.
Bilmem. Tunu diyor, pepe var ya. <laughs>
Parmak.
Biliyorum biliyorum hatırlıyorum ben. Kısmen hatırlıyorum onları.
Sen